Çocuklarımız burada, sizler ilgileniyorsunuz, futbolcular ilgileniyor. Çok önemli bir durum bu. Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Ya tabii büyük felaketin etkilerini hala yaşıyoruz, yaşamaya devam edeceğiz. Fiziksel olarak da, e, psikolojik olarak da bu etkiler uzun süre devam edecek görünüyor. Ekonomik olarak da yardım yapmak durumundayız. Aynı zamanda sosyal olarak da çocuklara destek olmak durumundayız. Bugün buraya gelen çocuklarımızla birlikte olacağız. Onun için onları bugün sahada oynarken görmek ayrıca mutluluk verici. Ama maalesef kaybettiklerimizi şu anda e, rahmetle tekrar anıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
E, bugün itibariyle e, çocukların arasında başka çocuklar da var. Bu çocuklar torunlarımız, çocuklarımız bizim de olabilir. Hepsi zaten bizim. Ee, yaşayanlara nasıl bir umut oluruz, nasıl destek oluruz onu yapmaya çalışıyoruz. Beşiktaş kulüp olarak da bu konuda başkan önderliğinde, yönetim önderliğinde büyük bir kampanya başladı, başlattı. Ee, birçok maddi konuda ve eşya konusunda destek olmanın yanında e, okulun sayısını tam bilmiyorum ama okul ya desteği de yapıyor. Onu faaliyetin biraz daha hızlanabilmesi için, çünkü
Başkan da söyledi bunu hocam.
En az altı olarak açıklanmıştı.
o e, altı okulun bir an evvel yapılması için biz de, oyuncular da, işte taraftarların da ve herkesin de destek olmasını bekliyoruz. Bu konuda bırakmam yazıp bin dokuz yüz üçe gönderilip destek olunabiliyor. Ee, ayrıca da yardım etmek durumundayız. İnşallah uygun bir zaman olsa biz de gidip oradaki çocuklarımızı veya depremzedelerin hepsini ziyarette bulunuruz.
Hocam e, önemli bir galibiyet elde ettiniz geçtiğimiz hafta sonunda. E, şu anda üçüncü sıradaki yerinizi en azından şu an için sağlamlaştırmış oldunuz. Takım durumunu nasıl buluyorsunuz? Nasıl bir maç geçti size göre, nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi bu sene tabii sizin de bildiğiniz gibi yani öyle bu son dönemde depremden sonra olağanüstü bir durum var. Onun etkisi altında kalan kulüpler, oyuncular, insanlar, toplum hep onun altında ne olursa olsun o hüznü yaşıyoruz. Ama bu arada da işimizi yapmaya çalışıyoruz. Bu işi yaparken hayat devam ettiği için e, bu devam eden hayatı da birlikte e, moralsizliği, üzüntüyü azaltmak için bu tip faaliyetlerin devam etmesinden yanayım. Sosyalleşmenin devam etmesinden yanayım. Aynı şekilde okulların da açık olmasını isterim. Yani çünkü çocuklarımız orada başka bir dünya. Bakın bu çocuklar burada oynarken aklına hiçbir şey gelmiyor. Öteki türlü eve tıkarsanız ve sürekli onu gösterirseniz psikolojik bir travma geçirebilirler. Ee, ben tabii travma deyince aklıma doktor geldi. Doktorlar geldi. Bugün de on dört Mart e, Tıp Bayramı.
Evet.
Doktorlarımızın bu özel gününü kutluyorum. Onlara da destek olalım. Yani hep pandemi olduğu zaman, deprem olduğu zaman, hasta olduğu zaman aklımıza gelmesin. Onlar da bizler, bizlerden biri. Onlar da olağanüstü çalışıyorlar. Sıkıntısı olanlara onlar destek oluyor. Ee, tekrar onları da kutlamış olayım. Bayramını kutlamış olayım. Ee, oyun olarak da konuşursak biz bir süreçten geçiyoruz. E, tabii sıralama önemli. Beşiktaş'ın ismi şampiyonluğu oynar, şampiyon olur. Ama bu sene bir dalgalanma geçiriyoruz. Bu benim dönemde veya öncesi diye bir şey yok. Hep bunu geçirdik.
Daha iyi bir takım, daha iyi oyun oynamak durumundayız. Son maçta e, oynadığımız oyun akılcıydı. Çok basit top kayıplarımızla rakibi ortak ettik ama yine şimdi analiz yaparken de gördüm. Bir tane pozisyon var. E, kafayla bıraktığımızda bir etkili geldiği pozisyon. Bir de duran topta Mert'in çıkardığı. Onun dışında pozisyon vermedik ama e, dört beş tane pozisyonu son bölümde bulduk. İlk yarıda daha az pozisyon bulduk onları kontrol ederken. Ama oyunu, akılcı oyunu daha akıcı bir oyun haline getirmemiz gerekiyordu. O da e, son bölümde yaptığımız hücuma çıkıştaki pas yüzdemizi artırmakta olur. Bunu da yaptığımız zaman daha iyi takım oluruz. Savunma anlayışında takım savunması ve birlikte rakibi karşımıza alıp oynamamız daha iyiye gidiyor. Şimdi hücum zenginliğimiz de çoğaldığında bu daha iyi olacak diye düşünüyorum ama tabii futbol maçları enteresan oluyor. Biz bir sürece girdik. beş maç sonunda e, Karagümrük, Sivas ve Antalya'ya e, yedi puan kaybettik. iki puan aldık. E, aynı Sivas İstanbulspor'dan üç tane yedi. E, biz iki maçta altı puan aldık. An- Ankara Gücü ve Başakşehir daha zor maç görünmesine rağmen. Ama üç tane daha kolay görünen maçta da iki puan aldık. Onun için e, maç bittikten sonra hayıflanmak yerine, üzülmek yerine maçtan önce iyi düşünmek durumundayız. İstanbulspor'da iyi bir takım. Fatih Hoca ile iyi oynuyorlar. E, kontrataya iyi çıkıyorlar. Topu iyi kullanıyorlar. Genç takım, koşan takım. E, kolay maç olmayacaktır. Zaten ilk yarıda da onlara iki puan kaybetmiştik. Umarım ki güzel bir maçta sahamızda, seyircimiz önünde güzel futbolla maçı kazanırız.
Ghezzal bugün antrenmana çıkacak mı hocam?
Çıkacak, bir siz de görürsünüz. Sonuna kadar bekleyin, ne olur ne olmaz. <laughs>
Tayyip'in durumu nedir hocam?
ee, o bugün yarın belki çıkmayabilir.
Bir sakatlık yaşamıştı maçta.
O bayağı kötü değil, darbe gibi görünüyor ama yarın öbür gün de beklemek durumundayız. Değerlendireceğiz. Onun dışında e, Omar Kolay hasta. E, bir de Utku hasta. İkisi idmanda olmayacak. Bir de yorgunluk olarak Akaderis'inde Onur'un vardı. Ama bugün zaten maç oynayanları bir bölümden sonra çıkaracağız. Diğerlerini çalıştıracağız ama ana bölümde hepsi beraber idmanda olacaklar. Başka ciddi boyutta yok. E, Raşit Ghezzal'ın durumu, Omar Kolay'ın hasta, e, Kolay'ın da hastalığı var. Başka da ciddi boyutta bir şey görünmüyor.
Bu son iki maça baktığımız zaman önceki maçlara göre daha az pozisyon veren bir Beşiktaş var. Bunu Omar Colley'nin transferine bağlayabilir miyiz? İki maçtır çünkü doksan dakika oynuyor.
Siz hep <laughs> siz hep transferlerle oynuyorsunuz.
İyi.
Alıyorsunuz, veriyorsunuz. Bazıları doğru, bazıları yanlış ama olsun, onlar hoşgörülü. Tabii yani oyuncularla biz maç oynuyoruz. Her oyuncunun iyi oynaması gerekiyor. Ama elimizdeki de mesela Ömer Kolay değil, Romain Saiss da çok iyi bir oyuncu. Yani hakikaten kaliteli bir oyuncu. Rosier'de öyle. E, şu anda oynamadı diye bunlar kenara atacak oyuncular değil. Rekabetin daha üst seviyeye çıkacağı bir kadro oluşturabilirsek bu sadece bugünü değil, gelecek yılları da kurtarır diye düşünüyorum. Şimdi şu anda sağ tarafta e, Rosier var, Onur var. Stoper'de sağ ayaklı e, Tayyip var, Wellington var. E, sol ayaklı Saiss var. E, Omar Colley var. Yani baktığın zaman bir fazlalık var. Yani daha doğrusu rekabet var. Bunun olumlu yansım. Ama aynı zamanda orta sahada topu iyi tutmamız, rakibe hücum etmemiz de rakibin bizim gelmesini engelliyor. Bu maçta mesela daha fazla pozisyon üretebildik, onu yapmadık. Yani hem savunmayı toparlayıp hem hücumu toparlayabilirsek ki ilk başlarında geldiğimiz sizinle de paylaşmıştım. Çok gol yiyen bir takımdık. Şimdi az gol yiyen bir takıma geçtik ama o da yetmiyor. Hem gol atıp hem gol yememek lazım. Daha doğrusu üç puan lazım. üç puan alınca her şeyi almayınca kusura bakmayın diyoruz.
Sadece üç puan değil hocam. İkili averaj da önemli. E, rakiplerden birisi Başakşehir ikili averajda geçti Beşiktaş.
Ha, evet. Evet. Ya bizi rakip niye görüyorsun? Üçüncülük mü diyorsunuz? Bakalım ne, ne olacağını bilmiyor.
Hayır, yani en lig dalgalı olduğu için söylüyorum.
Ha, evet evet. Doğru doğru.
Bundan sonraki süreçte de Adana Demirspor, Trabzonspor, Fenerbahçe hepsiyle oynayacak ve hepsinde de ikili averaj da önemli.
E, tabii tabii. Daha, daha iyi, güçlü ve güzel rakipler var. Daha güzel maçlar olacağını düşünüyorum. Bu haftayı bir aşalım. Ondan sonra milli hafta gelecek. Milli haftadan sonra hazırlık maçlarıyla işte döndüğü zaman milli maçlardan sonra hemen Fenerbahçe maçı var ki o, o, o maça bakarsak Fenerbahçe ile başlayan, Giresun ve Trabzon'da devam eden yeni maçlar bakacak. Hiçbiri kolay değil.
Hocam milli takım kadrosu da şimdi önümüzdeki süreçte açıklanacak. İşte Mert e, son maçta bir açıklaması var, ben hazırım diye. Keza yine takımdan Tayyip, <laughs> Salih, e, Cenk gibi oyuncular da milli takım için aday oyuncular. Ne dersiniz?
Ya bütün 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 Türk oyuncular hazır ama çağrılma, onların hazır olması yetmiyor.
Bir görüşme yaptınız mı kursla da?
Onlar hep hazır olacaklar. Hocalar çağıracak ama hocalar çağırır çağırmaz ona saygı duyarız. Çünkü nihayetinde milli takımda e, bir sürü oyuncu aday. Hoca da bunların hepsini alamaz. Yani bir kadro yapacak. Onun aldığı kadro en iyisi olacağını düşünüyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Milli takım hepimizin milli takımı. Biz burada oyuncularımızı ne kadar sağlıklı, performansı iyi tutarsak oraya da o kadar iyi yansır ama e, illa bizden alır diye bir şey yok. Ama bizim her görünüyor ki hem yerli hem yabancı bayağı oyuncumuz gidecek. Belki on on bir kişi, on iki kişi veya en, en fazla on üç kişi kalabilir. Öyle görünüyor.
Hocam milli arada bir yurt dışında hazırlık maçı yapmayı düşünüyordunuz. Bununla ilgili bir gelişme var mı?
Yok, şu andaki bu boşlukta Ümraniye ile pazar günü yapacağız. Yani o boşlukta burada yapacağız. Daha sonrası için biz görüştüğümüz bir Azerbaycan e, sabah takımı vardı. Onlarla orada yapma durumumuz vardı. dört beş gün önce konuştuk. Onun ne, tarihini tam netleşmedi. yirmi bir ile yirmi dört arasında dedik. Onlar yirmi beş dediler. Tam bilmiyorum. Onu gelişecek. Onun dışında boş haftalarda Giresun ve Başakşehir var bildiğim kadarıyla. Şu anda boş hafta görünmüyor.
Teşekkürler hocam.
Hocam e, Başakşehir maçının ardından playoff sorusuyla ilgili e, bir cevabınız olmuştu. Çok sert bulanlar da oldu tabii. E, siz e, yani hani Beşiktaş'ın yapma böyle bir talep olmadığı halde Beşiktaş'ı buna çekiyorlar şeklinde söylemiştiniz siz.
Ben bir şey söylemedim ki. Olmadı.
E, ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili? Ve bir şey daha söyleyecektim.
Yok, bir şey söylemem.
O da şu: gelecek sezona dair belirsizlikler de var. Yabancı kuralı nasıl olacak? Yani ligin sistemi nasıl olacak? Değişecek mi? Teknik adamların da bu konuda görüşleri alınması gerekmez mi?
E, görüşlerimi çok açık söylüyorum. Anlaşılmayan bir, bir şey varsa ben buradayım. Telefonum da açık. E, yine açıklarım. Yani ben bir beklentim yok. Sadece fikrimi söylüyorum. E, tartışma yapılabilir. Kararlar da değişebilir. Çünkü değiştiğini gördüm ben daha önce. Onu da söyleyeyim yani ne zaman değişmedi kararlar. Yani ben değişen kararları size söylerim. Bu sene içinde, gelecek sene içinde. Belki yarın öbür gün başka bir karar da değişecek. Hiç bilemezsin yani. Çünkü e, istekleriniz olabilir, temenniniz de olabilir ama şartlara göre değişimler olabilir. Ha, olağanüstü durumlar da olabilir. Ona da katılıyorum. Ama buradan bir hesap çıkıp kavga yapmak değil. E, Beşiktaş'a şunu yapmasınlar. Yani ben ondan üzüldüğümü söylüyorum. Zaten biz gerideyiz. E, biz bunu yaşadık. E, Antep maçındaki kırmızı kartı e, gösterenler başka maçı göstermediler ondan sonra. Yani bu bir defa orada olay bitti zaten. Yani karar verildi ama karar değiştirildi. Ondan sonra bütün maçları verilseydi. Ama buna bir kimseye karşı olmak için söylemiyorum. O da yanlış, bu da yanlış. Ha, biz kötü niyet ararsak buluruz. Onlar da bulabilirler ama kim bulacaksa? Federasyon bizim federasyon, kulüpler bizim kulüplerimiz, oyuncular, antrenörler bizim. E, fikirler de söylenecek. Ama fikirlerden bir menfaatlenme, bunu meydan içinde bazı arkadaşlar yapıyor. Biz bir şey deyince üç puan bekliyor, altı puan bekliyor. Ya oynamadan kazanılan maç var mı ya? Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey diyen de yok zaten. Sadece olağanüstü bir durum vardı. Başkan orada söylediği zaman, ha sen bu dönemde bunu nasıl konuşuyorsun? Bunda kötü niyetin var. Peki sonunda ne oldu? Başkan dediği mi oldu? Yok. Demek ki hiçbir şey yok. Kazanan da sen, eğer kazanmak düşüncen varsa kazanan da sen, şikayetçi olan da sen. E bize ne, bizim, bizden ne istiyorsunuz ya? Biz bir şey istemedik diyoruz ya. Bizim ağzımızdan çıkanı yanlış mı anlaşılıyor? Onun için yani bunu ya spekülasyon, yani başka şeyler konuşalım ya futbol adına.
Ki futbolcular.
Hocam galiba oyuncularınız da evet çıktı ve ellerinde de oyuncu haklar var herhalde.
Evet evet tamam. Siz de gelebilirsiniz, siz de çocuklarsınız. Ne, ne fark edecek? Hepimiz çocuğuz ya. Bugün çocukların günü olsun.
Son iki haftada da ilginç bir durum var aslında. İki eski öğrenciniz rakibiniz. Bir tarafta Emre Belözoğlu, şimdi Fatih Tekke.
Ya en ilginci ne biliyor musun? Şimdi Song geldi soyunma odasına. Elimi öptü sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine. Çok saygılı. O çok güzeldi. O benim oyuncumu bakmaya gelirken aslında kendisi benim oyuncumdu. Yani e, yani işte yaşlanmanın da bir avantajı var.
Trabzonspor'daydı. Trabzon.
Bunları görebiliyorsun. Herkese nasip olmaz. Bütün antrenörler böyle nasip. Hani diyorlar ya, bu yaşa geldi yapmasın. Ben de diyorum ki bütün antrenörler Allah bu yaşı göstersin. Bundan güzel gurur. Ya Kamerun milli takım hocası senin taleben ya. Ne kadar güzel bir şey. Böyle çok var tabii. Bütün hepsi. Emre de öyle. Emre Belözoğlu da, Fatih Tekke de. Onlar da başarılı olsun ya. Kimseye mani olduğumuz yok. Destek de oluruz ya.
Teşekkür ederiz hocam.
Başarılar.
Buyurun.
Çok teşekkür
Buyurun.
Çok sağ
ederiz hocam.
Teşekkür ederim.
olun.
Teşekkür.